Herkese merhaba millet. Bugün sizlerle kısa bir video çekeceğim. Size nasıl CapCut'ta <clears throat> ses ekleyeceğinizi göstereceğim. Burada bir videomuz var. Önceki videomuzdan da biliyorsunuz fotoğraf akımı yapmıştık. Bunlar fake fotoğraf zaten. Şimdi size nasıl bu sesi eklediğimi göstereceğim millet. Şimdi aşağıda ses kısmı var gördüğünüz gibi. Düzenleme metinin ortasında. Sese basıyorsunuz. Orada sesler var. Seslere basıyorsunuz. Burada önerilenler var. Yani burada sadece bu uygulamanın kendi şarkıları var. Bunlar güzel değil zaten, bunları geçin. Seslerinize giriyorsunuz. Burada sizin kendi çıkarttığınız müzikler var millet.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not
Burada sizin kendi çıkardığınız müzikler var. Şimdi bunları nasıl çıkartacağınızı göstereceğim. Videodan ses çıkarmak isterseniz videodan sesi çıkara basacaksınız millet. Mesela ben bunu çıkarayım. Şunu. Çıkartıldı gördüğünüz gibi. Veya cihazdan çıkarmak istiyorsanız direkt iTunes'e, iTunes'tir ne her boksa ona gönderiyor. Söyleyemedim, kusura bakmayın. iTunes. Veya videodan da çıkarmak isterseniz var. Mesela bunu da çıkarayım yine. Çıkarttıktan sonra artıya basarak ekleyebiliyorsunuz. Sesini de yükseltelim. Zaten sonra burada en üstte şuna basarak kaydedebilirsiniz. Videomuz bu kadardı millet. Kısa bir video çekmek